Merhaba, ben Mete Apaydın. Şu anda Antalya'nın Finike ilçesindeki portakal bahçelerimizdeyiz. Size geçen sezon paket paket gönderdiğimiz meyvelerimizi işte bu bahçelerden topladık. portakal bahçem nokta com'dan sipariş verdiğinizde dalından taze taze topladığımız tüm meyvelerimizi işte burada kendi bahçelerimizde yetiştiriyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz ağaçlarda finike portakallarımız yaklaşık olarak Kasım ayının ilk haftasında olgunlaşacak. En tatlı ve sulu kıvama geldiğinde, yani en lezzetli halindeyken portakal bahçem nokta com'da satışa sunulacak. portakal bahçem nokta com'dan sipariş verdiğinizde meyvelerinizi en geç ertesi gün toplayıp kutularına doldurup kargo ile adresinize gönderiyoruz. Bol sulu, tatlı, şerbet gibi portakallarımızı, mandalinalarımızı, nar ve diğer narenciyelerimizi afiyet ve sıhhatle yiyebilir, sevdiklerinize de hediye edebilirsiniz. Geleneksel yöntemlerle hazırladığımız ev yapımı katkısız reçellerimizden ve kurabiyelerimizden de satın alabilirsiniz. İlk günden beri göstermiş olduğunuz ilgi ve sosyal medyadan ya da doğrudan bizi arayarak ilettiğiniz güzel mesajlar için çok teşekkür ederiz. Çok yakında ilk hasat mahsullerimizi yine portakal bahçem nokta com'dan tek tek ya da abone olarak satın alabilirsiniz. Finike'den sevgiler.